Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz. Yanımda babam var ve ben çok yüksek bir yerlere çıktım. Buradan atlayacağım.
Talha ben de atlayacağım da ışınlan beni yanına da.
Ama bir dakika baba, demir alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır! İki su vardı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım.
Işınlayayım mı?
Evet. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Hokus pokus.
Geldim ya.
Geldi.
Evet, ışınladın beni.
Bir dakika baba, şimdi sen burada bekle, ben seni şimdi diğer çıktığım yere ışınlayacağım. Bekle. Tamam mı?
Tamam. İneklerin yanında geziyorum. Allah. La ilahe illallah.
Senin bunları yapman zor olabilir çünkü parkur yapıyorum.
Miskin.
Arkadaşlar miskin bir şeylerle uğraşıyor da babam da miskine <laughs> bağırıyor. Ama kızı. <clears throat> Gelme. Gelmesene.
Niye?
Yukarı bak az. Bak az.
Gördüm seni.
<laughs> Şuradayım.
Evet.
Benim adım niye küfre benziyor? Ha?
Niye öyle senin adın?
Ben nereden bileyim oyundaki?
Değiştirebiliyor musun ismini?
Ha?
Oyuncunun ismi mi acaba bu?
Olabilir hani bu yabancı.
Minecraft'ın vermiş olduğu isim mi?
Hani yabancı.
Benim ismim ne?
Senin ismin Ali.
Hayır.
Tamam, senin ismin saçma değil de benim ismim saçma saçma.
Evet.
Kilyen yalan.
Ne? Külliyen yalan, ben kem gözlüymüşüm. Nazarım diye yemiş. İşte benim varsa.
Aa, düştüm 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 düştüm.
Beni takip et Talha.
Yok. Ben burada maden yapıyorum. Babam geliyor beni takip ediyor.
Madenci misin sen?
Evet, madenci.
Ne çıktı madende?
Hiçbir şey. Şu anda demire doğru gidiyorum.
Yeni yanına ışınlasana.
Işınlayamam.
Niye?
Düşersin.
Ben de kayboldum zaten.
Tamam, ışınlarım bir dakika ama bekle. Hayır. Oy, suya düştüm. Neyse ben üstte bir daha çıkayım. Demir nerede? Tam olarak. Demir altlardaymış.
Valla ben yüzmeye gidiyorum.
Ben yüzüyorum zaten.
Ben de yüzüyorum.
Bizim orada mısın?
Yok.
Neyse ben seni ışınlarım. Sen istediğin kadar bir şeyler yap. Ben seni ışınlarım.
Bulamazsın beni. Ben suyun içindeyim.
Işınlarım.
Işınlayamazsın beni.
Işınlarım.
Balıklarla yüzüyorum.
Yüz.
Balıkları öldüreceğim.
Hayır öldürme.
Aa, aldım bir tane. Bak ışınlayamadım bak beni.
Aldın mı? Şu anda ışınlamak istemiyorum ki. Buldum.
Demedim bana ama.
Girdiğini ben nereden bileyim?
Dedim ya ben yüzüyorum diye. Balık öldürdüm dedim.
Neyse ben sana eşyalarını yapayım geri. Niye anladım biliyor musun? Niye anladım?
Hı.
Telefonun yanında Ali Ari boğuldu yazdı.
Hı.
Aferin baba ya. Hı. Devam ediyorum. Hemen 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 hemen. Hemen arkadaşlar. Babamın telefonundayım ya şimdi. Al baba. Al. Alsana. Alsana. Baba çok az kaldı alacağım.
Ağlamak istiyorum.
Niye?
Uykum var.
O zaman uyuma.
Niye?
Çünkü video çekiyoruz. Videoda uyursan videoda uyumuş olursun.
He.
<laughs>
Ben onu düşünmemiştim. Tarçın.
Abadim.
Babişko diyor, duydun mu?
Hayır. Abadim dedim yanlışlıkla ya. Abadim ne ya?
Hı.
Diyorum baba diye bağıracaktım. Abadim diye bağırdım yanlışlıkla ya. Tövbe. Abadim. Abadim ne? Abadim.
Hala ben uyuyorum.
Tamam.
Sabah olunca beni uyandır.
Oyunda mı?
Hı.
Akşam oyunda uyandırsam.
Baba akşam oldu.
Bugün sabah olunca uyandım.
Tamam. Baba sabah oldu.
Hayda. Ne zaman sabah oluyor, akşam oluyor ya?
Ben nereden bileyim?
15 gün sonra uyandırırsın beni. Orada bir şey gördüm ben sanki. Aa, Enderman. Gel gel.
Baba öğlen oldu.
Gel gel. Aa, öldürdüm.
Baba öğlen oldu.
He, öldürdüm şeyi.
Niye?
Zombiyi.
Şu anda öğlen. Baba şişko. Baba ben kendime demir şey yapıyorum. Eşya. Sen de yapayım mı? Baba okumu yaktım.
Okudu mu?
Okum okum. Yay. Yayımı yaktım işte.
Yani.
Pardon.
Aa, örümcek.
Ölme.
Oo, örümcek istilasına uğradım burada. Öbürü de öldü. Aha, zombi geldi. Gel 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 sen de gel. Gel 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 gel. Gel zombi. Aha, öldüm. Arkadaşlar ben hepinizi seviyorum.
Ya baba.
Allah'a emanet olun. Benim iyice uykum geldi. Gözlerim kapanıyor. Bak zombiyi de öldüremedim zaten.
Olsun olsun. Ama baba ya devam edelim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Niye?
Bak Allah.
Neyse ben tek çekerim.
Tamam. Allah'a emanet olun.
Babama görüşürüz oldu ama bana değil. Şimdi ben devam edeceğim.
O videoyu bitir. Bitirmiyor mu?
Hayır, bitirmeyeceğim. Ben oynayacağım. Arkadaşlar bunu almaya gerek yok. Direkt şunu alayım. Şunu koyayım, şunu koyayım. Ay şunu koymayayım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle koyayım, koy. Baba envanterimde benim neler var biliyor musun? Domuz eti bile var yani. Evet tamam. Ben çubuk ya. Ne çubuk koydum? Ben çubuk alacaktım. Hemen gidip çubuğu alayım. Şuradan bir tane çubuk aldım. Şu en sondan bir tane alıp şuraya koyayım. Tamam, buradan çıktık. Ay 27 tane çubuk aldım. Bunu şuraya koydum. Bunu böyle yaptım. Kendime bir tane demir kılıç. Taş kılıç 5 saldırı hasarı. Tamam.
Taş, demir. Okey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demir kılıcım da hemen şunu koyayım. Koruyayım dedim yanlışlıkla, şunu da koydum. Tamam. Şimdi akşam mı sabah mı diye bir bakalım. Biz bence en iyisi bir uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Ha yok. Yakınlarda canavar var. Evi turlayan bir canavar var. Öleceğim, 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 öleceğim. Oha. Nasıl girdi eve? Neyse ilk sandık odasındayım. Sandık odasındayım. Uyurum. Yemeğim falan da var. Yatak. Tamam arkadaşlar. İyi ki sandık odasındayım yani. Ben sandık odasında olmam çok iyi. Hatta fazla iyi. Yatak yapalım hızlıca. Arkadaşlar burada uyumalıyım. Burada uyumalıyım. İskelet hala orada mı? Evet orada. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Fırın oradaydı. Fırın oradaydı. Neyse şuradaki yemeği yiyeyim bari. Biftek. Biftek yedim daha demin. Şimdi koyun eti yiyeceğim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Orada mı? Hayır burada. Kaskımı giydim. Kılıcım olmasa bile senden daha güçlüyüm.
Aha. Beni öldürmeyecekti. Yumrukla öldürdüm arkadaşlar. Okunu da aldım. Ne oldu iskelet? Değil mi arkadaşlar? Ama kılıcımı birazcık kullandı o. Neyse okum da oldu. Yayım da burada, okum da burada. Her şeyim burada arkadaşlar. Yayımı yakmıştım. Tertemiz bir tane yay geldi. Okum oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bay bay.